Selamünaleyküm arkadaşlar. Zafer AYDIN ben. Bugün sizlere mevsime göre almanız gereken, stok yapmanız gereken ürünlerle ilgili bilgi vermek istedim. Şu an mevsim gereği şu an hasat zamanı. Yani bu buğdaylarımız olsun, samanımız olsun, yoncamız olsun, sılacımız olsun. Şu an bunların hepsini stok yapabiliriz ve gerçek fiyatlarda, yani alınabilir fiyatlardan stok yapabiliriz. Eğer bu işi yapacak arkadaşlar varsa ve yeni başladılarsa ellerinde hayvanın adeti hiç önemli değil. İsterse 20 tane olsun, isterse 100 tane olsun. Bunlarla ilgili şu an toplam hesabını yaparak yaklaşık 10 aylık veya 9 aylık veya 8 aylık bölgelere göre stok yapmaları gerek. Mesela yonca bir hayvana ihtiyacı olan yoncanın hesabını yapacaklar. Ne kadar gerekliyse onu eğer 10 ay 10 aysa 300 günden, eğer 9 aysa 270 günden, eğer 8 aysa 240 günden çarpıp hayvan adetiyle çarpıp o şekilde ne kadar elinde hayvan varsa onların ihtiyacı kadar çiftliğine indirmesi gerek. Çünkü eğer bunu biz yani fabrika yemi gibi alırsa, işte ihtiyacı kadar bittikten sonra alırsa, bittikten sonra alırsa kış zamanında bu bahsettiğimiz ürünlerin fiyatları ciddi bir şekilde yükseliyor. Buna istinaden biz mesela şu an bir hayvana 1.2 veya 1.1 gibi bir hesap yaparak yonca stoğu yapıyoruz. Hayvan adetimizde yoncaya bir hayvanın yediğini çarpıyoruz. Toplamına da kaç gün sonra biz tekrar yonca elde edebileceğiz, hasat yapabileceğimizi hesaplayarak ondan çarpıp ihtiyacımız olan yoncayı çiftliğimize indiriyoruz. Umut Bey gösterebilir mesela. Şurada bizim stoklarımız başladı. Şu an şu karşıda gördüğünüz mavi brandayla kapattığımız ürünler bizim kışlık ihtiyaçlarımız. Şu tarafta da şu an görünmüyor ama silaj çukurlarımız var. Orada da silajlarımız var. Onun arkasında kapalı bir damımız var. Orada da bizim yoncalarımız var. Saman da o şekilde. Samana da biz normalde bir hayvana 50 gram, yani 50 gram diyorum, yarım kilo hesaplayarak stok yapıyoruz. Bir hayvana siz de yarım kilo hesaplayarak stoğunuzu yapabilirsiniz. Sılajsa mısır sılacı veriyoruz biz. Bir de buğday sılacı veriyoruz. Buğday sılacını biz Mayıs, Haziran gibi, Haziran'ın başı ve Mayıs ortaları gibi buğday sılacı alabiliyoruz. Mısırımızı da buğday sılacını yapabileceğimiz zamana göre hesaplayarak mısır sılacı stok yapıyoruz. Mısır sılacında ise bir hayvana verdiğimiz miktar 1.3, 1.4, hayvanın laktasyondaki süresine göre, eğer laktasyondaysa 1.3, 1.4, eğer boştaysa, kurudaysa 0.5 gibi sılajla hayvanlarımızı besliyoruz. Diğer bunun dışında kesif yemi zaten bizler haftalık olarak aldığımızı söylemiştik. Ama bu bahsettiğimiz ürünleri siz eğer stoklu çalışmazsanız arkadaşlar karınızdan gidiyor. Yani elde ettiğiniz karı daha da aşağıya çekiyorsunuz. Çünkü hayvancılıkta olmazsa olmazı hayvanın yiyeceğini zamanında ve istenilen kadar alabilmek. Yani hatta artmadan yetmez diye bir atasözü vardır. Bunu da dikkat ederek kendinize stoğunuzu, hayvan için ihtiyaçlı olan yiyeceğinizi, yoncanızı, sılacınızı ve samanınızı, hatta yulaf varsa biz yulaf da alıyoruz. O bölgenizde yulaf varsa yulaf da alabilirsiniz. Fi varsa fi de alabilirsiniz. Bunlar çok kaliteli ürünler küçükbaş için. Hatta yonca yoksa korunga, bu da çok kaliteli küçükbaş için. Yani yoncanın yerine korungayı da kullanabilirsiniz. Aynı miktarlarda kullanabilirsiniz. Bunlarla ilgili size bu bilgileri paylaşmak istedim. Çünkü tam mevsimi, dediğim gibi yani hayvanınız az da olabilir, 20 tane de olabilir, 100 tane de olabilir ama ister 20 tane olsun, ister 100 tane olsun, siz bu ürünleri bu mevsimde Ağustos'ta ve Eylül'de çiftliğinize stok yapın inşallah. Daha fazla kazanın ve daha bereketli bir hayvancılık yapın. Çünkü amacımız burada işletmelerin kar edebilmesi. Yani hayvan bereketli zaten. Hayvan veriyor ama hayvanın ihtiyacını minimuma indirerek ve daha kaliteli beslerseniz ve aldığınız ürünü de değerinde satıp değerlendirebilirseniz ise inşallah karınızı çok yukarıya yükseltebilirsiniz. Şu an gördüğünüz padoğumuzda Gebe koyunlarımız var. Muhtemelen siyah da dikkatinizi çekmiştir. Şimdi yorumlarda siyah diye soran arkadaşlar için de ben siyah hayvanımızla ilgili bilgi vereyim. <coughs> Siyah hayvanımız Lacaune, orijinal Lacaune. Hiçbir sıkıntısı yok ırkında. Sadece yani çok nadir bulunan bir ırk. 100 tane hayvanda, belki kimileri 100 tane hayvanda bir tane yakalayabilirler. Kimileri 500 tane hayvanda bir tane yakalayabilirler. Biz 500 tane hayvanda bir tane yakaladık. Onu da kendimize ayırdık. Kendi anaç olarak satmak istemedik ve kendi sürümüze kattık. Bugün bu videoyu sizlerle paylaştım. Benden sorularınız olacaktır muhtemelen. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Bunlar tamamen benim kendi ettiğim tecrübeler. Yani bu yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Sizlerin takdiri. Ben yanlışları yaparak doğruları bulduğuma inanıyorum. Bir diğer konu da arkadaşlar koç katımı mesela. Koç katımı ile ilgili de bahsettim. Bizim et ırkı olarak Lacaune gerçekten kombine bir hayvan. Et tutumu çok iyi, süt verimi de çok iyi. Genetiğini aktarması da çok iyi. Yani et ırkı yapan arkadaşlarda duyduğum sıkıntı genelde ikizliklerinin iyi olması ama annelerinin sütünün yetmemesinden dolayı şikayet ediyorlar. Ya bizlerden koç alabilirsiniz arkadaşlar. Koç, yani lagun olarak koç alabilirsiniz. Çünkü lagunun gerçekten genetiğini aktarması ve kuzularının da kendine çevirmesi, yani biz bunları görerek tecrübe ettiğimiz için çok rahat sizlere söyleyebiliyorum. Çünkü biz Asaf'a lagun kattığımızda Asaf lagun doğuruyor. Asaf anaç koyun lagun doğuruyor. Yani bunu sizler de kendi sürünüze katıp en azından alacağınız dişi kuzuları kendinize ayırdığınızda sürünüzü bir nevi ıslah etmiş olursunuz ve süt hayvancılığı yapmamış olabilirsiniz. Ama en azından et hayvancılığı yaptığınızda kuzularınız sütten yanık olmaz ve sizin ekstra bir mesai ayırıp ve zaman ayırıp annesinin sütü olmayan kuzulara bakmanıza gerek kalmaz. Çünkü bizdeki hayvanlarımız mesela 300 oluyor, 400 oluyor. Biz bunları Bunları tamamen annesi bakıyor. Yani biz onlara herhangi bir müdahalede bulunmuyoruz. Sadece 300 yavruların annelerini ve 400 yavruların annelerini sütten kesene kadar sağmıyoruz. Yani o anne o 3 tane yavruya çok rahat bakıyor. 4'e bakan anneleri de biz gördük. Sürekli 400 olmuyor ama biz yaklaşık şu ana kadar bir 5 tane 400 yakaladık. Onlarda da ölenler oldu muhtemelen ama bizden kaynaklı, hastalıktan kaynaklı ölenler oldu. Yani sütle alakası olmayan ölümlerdi bunlar. Bunu paylaştım. Gördüğünüz de bizim toklularımız, ilkine doğacak toklularımız, gebe toklularımız. Bu tarafta sütünü daha kesmediğimiz, annesini hemen 2 aya yaklaşmış kuzularımız. Onun arkasındakiler de aynı. 2 aya yaklaşmış sütten keseceğimiz kuzularımız. Umut Bey gel biraz dolaşalım arkadaşlara anlatalım. Şu an buradaki kuzularımız yaklaşık 4 ay, 4,5 aylık kuzularımız. Bunlar karışık mesela, içerisinde asaf da var, lagun da var. Biz ırkları ayırmıyoruz arkadaşlar. Lagun ve asaf olarak hep beraber büyütüyoruz. Sadece koç kattığımız zamanlar lagunla asaf anaçları ayırıp laguna lagun, asafa da asaf koç katıyoruz. Melezlediğimiz ırklarla ilgili muhakkak merak ettiğiniz şeyler vardır. Onların şu an için arkadaşlar henüz verim alabileceğimiz seviyeye gelmediler. Koç katıyoruz Eylül'ün birinde melez hayvanlarımıza. O hayvanlarımızın gelişimiyle ilgili daha önceden video çekmiştim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çok iyi gelişiyorlar maşallah. Ama veriminle ilgili henüz bir bilgi edinmedik. Verimiyle ilgili de yani gebe bırakacağız Eylül'ün birinde. Doğumlar olduktan sonra yavrularının büyütmesine ve annesinin sütünü görerekten onlarla ilgili de size tekrardan video çekeceğiz. Şu an buradaki hayvanlarımız asaf hayvanlarımız. Bunlar da bizim toklularımız. Yaklaşık 10 ay, 11 aylık toklularımız var burada. Buradaki hayvanlarımız da asaf erkek ayırdığımız erkeklerimiz. Bunlar da damızlık olarak erkek olarak ayırdığımız koçluklarımız, asaf koçluklarımız.
Bu taraftakiler bizim 3,5 aylık kuzularımız. 4 aya yaklaştılar. Bunların içerisinden damızlık vasfı olmayanları ayıracağız. Onları kesime yollayacağız. Koç olan adaylarımızı da sürümüze katıp koçluk olarak değerlendireceğiz inşallah. Bunlar da bizim 7-8 aylık erkek toklularımız. Bunlar bizim ayırdığımız koçluklarımız arkadaşlar. Bunlar şu an satışa hazır olan erkek koçluklarımız. Diğer tarafta anaçlarımız var. Şu orta bölgedeki anaçlarımız sağlan grup. Hala sağlan hayvanlarımız var. Yaklaşık şu an günde 200 litreye yakın sütümüz var. Laktasyonun son dönemleri çoğusu genelde. Yeni giren de var yaklaşık bir 25-30 tane ama geneli laktasyonun son zamanı, son dönemi. En dipte de bizim gebe hayvanlarımız var. Ayrıyeten bu laktasyon son dönemi olan hayvanlarımızın da şu an flaşlık dönemi. Onları koç katmak için hazırlıyoruz. Eylül'ün 1'inde koç katıp hepsini gebe bırakacağız. Şimdilik sizlere bu bilgileri paylaştım. Varsa sorularınız arkadaşlar alabilirim. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve yorum yapıp beğenin. Beğenin ki bu işi yapacak insanlara daha iyi, daha hızlı bir şekilde daha çok insana ulaşabilelim. Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, bereketli işler olsun inşallah.